Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Captain Tsubasa Zero ikinci sezon altıncı bölümdeyiz. Bu bölüm bayağı bir güzel olacak. Çok güzel maçlar yapacağız bugün yine geçen bölümlerdeki gibi. Ve arkadaşlar bir takipçimizin yaptığı yorumda abi yakında yeni Victorine ve yeni yeni, yeni P R gelecek ve yeni ha neyse ya onu unuttum, yeni bu oyuncu daha gelecek demişti arkadaşlar. Oyunu yapalı neredeyse bir hafta oldu ve hala gelmedi. Ama yakında dediği için ben ona inanıyorum. Eğer gelmezse arkadaşlar yanılmış da olabilirsiniz. Bir şey demem ona. Yanıldıysanız bir şey demem ona. Hadi dersimize bir başlayalım. Hadi artık bir
打倒大空翼。
Hadi biz hadi bir maçımıza bir girelim ya. Yanlışlıkla ders dedim. Ve arkadaşlar size önemli bir haberim var. Okul otuz bir Mayıs'a kadar açılmayacağı için daha çok video gelecek bu kanalda. Ve arkadaşlar başka bir durum daha var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Cap ben size demiştim Captain Tsubasa Zero ikinci sezondan sonra bir daha çekmeyeceğimi söylemiştim ya. Arkadaşlar madem okul okul uzatıldı ve madem siz de Captain Tsubasa Zero'yu da çok seviyorsunuz, üçüncü sezon çekmeye karar verdim. Bu sezondan sonra üçüncü sezon da gelecek. Bu sezon on beş bölüm olacak. Birinci sezon on bölümdü arkadaşlar. Bu sezon on beş bölüm. Üçüncü sezon ise de arkadaşlar on, şey yedi bölüm arkadaşlar. O yüzden de üçüncü sezona da hazır olsanız iyi olur. on beş tane, toplam otuz iki tane Captain Tsubasa videomuz olacak. Yani bunları kaçırmamak için kanala abone olup kanala abone olmanız gerekli arkadaşlar. O yüzden de lütfen abone olun. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar dediğimi yapın lütfen. Yoksa size daha çabuk bildirim gider. Size bildirim gider. Bir dakika. Oğlum televizyonu açık bırakmış. Arkadaşlar kusura bakmayın. Televizyonu yanlışlıkla açık, açık bırakmışım. Neyse yani. Oğlum Tsubasa hakikaten çok kötü ya bebek. Çok kötü oğlum, çok kötü. Oğlum ya. Hiç güzel rakip yok mu ya? Neyse ya, rekabetçi olalım biraz. Wallace versus K K L C Team. Lan oğlum şu
練習量ではどこにも負けない。
今までの練習の成果を出し切るんだ。
Kardeşim bu maçta bana bayağı bir gol gelebilir. Wakashimazu'nun Allah'tan Toho kendisine özel bir gücü var ve ona eklediğim süper bir güç var. O süper güç kartını çıkartmadığım, eklediğim iyi olmuş çünkü yoksa Wakashimazu bu maçta çok fena gol yiyebilirdi. Yiyebilir vallahi. Allah'tan onu koymuşuz ha. Onu koymuşuz iyi ki. Lan Cito niye faul yapıyorum? Düzgün oynayın ya şunu çocuklar. Oğlum bir an Kisugi'yi Diaz sandım. Diaz sandım. Diaz sandım ya. Diaz sandım. Biz, ben de Diaz geldi de geberdik diyordum.
行かせてもらいます。
Ya.
ここで決めないとキャプテン失格だ。
Uf. Uf. Oğlum. O kadar da çakacıya öyle özel şut mu yapılır? Yapılır. Yuh. Tsubasa'ya göndereceğim topu. Tusu tamam. Tusu oğlum koş. Tusu koş. Vur oğlum şu topu vur. Maçı kaybedemeyiz.
必ず止めてみせる。
Ve top ağlarda. Muhteşem bir gol. Hadi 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 hadi. Ya. Aslında bu iyi bir şey ya. Wakabayashi'nin enerjisini düşürebiliriz.
必ず止めてみせる。一気に行くぞ。
Oğlum. Şimdi adam komboyu bastı, geberdik. Rip. Rip egemen rip. Rip olduk arkadaş. Of. Ya o o Miracle Drive şutu Tsubasa mı?
これしかない。
Oğlum.
相手に攻め込み。
Öyle Tsubasa artık kabusum oldu benim.
もらった。俺のハヤブサシ。
Lan. Of. Uf uf bu şut kesin ağlıya deler oğlum ya. Ağlıya delecek. Ağları yırtacak bu şut ya. Ağları yırttı. Ağları yırttı. Yırtmadı. Oğlum bayağı bir çekişmeli olacak. Ama böyle güç olacak.
よし、このリズムに乗っていこう。
Ya Soda sen bizi etki edemezsin bu sefer. Hadi Misaki altın ikili kullanın hadi. Altın ikili avantajlarınıza. Avantajımız altın ikili. Pekala takımda bir blokçu yapsa ikinci ada Pierre ya da Takashi'yi sokacağım oyuna. Başka çarem yok. Kas oğlum bir türlü tackle yapmadın. Oha tam tackle yapmadı diyeceğim. Kas hemen koştu koştu yaptı. Kas anlaşılan oyuncu, oyundan çıkmak istemiyor. Kas kardeşim sen ama bayağı bir uğraşman gerekiyor çıkmak istemiyorsan. Ulan. Uf, süper yumruk. İkinci artık tak Takashi'yi sokmayacağım. Daha da güzel bir planım var. Lan o kadarcık Napolyon'da böyle bir skill var. O kadarcık Napolyon'da o kadar öyle bir skill var yuh. O kadarcık Napolyon'da o kadarcık skill var. Adam hakikaten oyun manyağı, yemin ediyorum. Gel. Toma'ya da ateşli pasını yolla. İşte budur, sonra seni geçer. Of. Hadi Matsuyama, Matsuyama. Ve üç iki. üç iki. Top ağlara yapıştı kaldı. Lan. Oğlum geberdik ya. Oha. Ya oğlum Tomoya sen sahada geziyor mu? Hiç değilse Galvan gelsin ya. Galvan gelsin. Takashi'yi sokmayacağım oyuna arkadaşlar. P R ve yok ya. Doğru. Hemencek Cillop diye girmiyor oyuna ya. Hiçbir oyuncu Cillop diye hemencek oyuna girmiyor. Ne? Oha. Oha. Mishiko'yu da golü attık. dört üç oldu. dört üç. Bu kadar koçum işte bu kadar. Oğlum korksun şimdi adam benden. Helal. Helal kardeşim helal. Hmm.
ここだ。徹底的に狙っていく。気合を込めていこうぜ。
Ama zaten maçı dört üç kazandık ya. Oğlum ne efsane maçtı. Ne efsane maçtı yemin ediyorum ya. Maç üstelik dokuz dakika sürdü. Arkadaşlar bu arada size bir haberim var. Şey, yakında bir canlı dersim olduğu için ilk, maalesef üçüncü maçı yapamayabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dersim var maalesef. Yani bizim de dersimiz olduğu için şanssız arkadaşlar. Oğlum ya. Aş.
心配するなみんな。シュートは全てこの若島津健が止めてみせる。お互いにベストを尽くそう。
İki kaleci birbirlerine karşı Wakabayashi mi Wakashimazu mu? Herkes soruyor bu soruyu. Basuasan kaleci pek... Of! Tam söz söyleyecek de Toma'yı da engelledi. Bu kadardır oğlum. Toma'yı da adamdır. Hmm. Oha! Oğlum Wakabayashi sandığımdan daha da zayıf çıktı. Ben Wakabayashi'yi güçlü bekliyordum.
さあ行け、反撃だ。
Pekala. Adam bizi
ここは行かせてもらうぜ。
şut çekmeyecek.
何、こんな こともできるんだぜ。
Ama oğlum hakikaten Himawari çalımı hakikaten güzel ya. Hakikaten güzel yapmışlar. Gol olabilir arkadaşlar. Gol olabilir. Evet, gol geldi arkadaşlar. Gol geldi eminim. Gol bu. Gol arkadaşlar, gol. Oha! Oğlum. Oğlum gol diyecektim de o kadarcık da güç artmış. Kaleciyle, kaleciyle karşı karşıya gücüm var hiç bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum. Bu oyuncu hiç görmedim. Oldukça iyi oynuyor bu oyuncu.
行くぞ。何
Of. Miso koş. Tsubasa vur topu vur.
このコースなら止められる。
İşte bu kadar be. İşte bu kadar oğlum. İşte bu kadar. Hino. Sen bizim kaymamıza karşılık veremezsin. Oh, Galvan adamdır. Galvan adamsın be. Adamsın. Lan ya Galvan, başka bir Galvan bize şut çekti. Çok gıcık oldum ya. Şimdi Wakabayashi, Wakashimazu Flying Kick save'ini kullanmayacak. Lan ha, manyak soda geliyor. Manyak soda. Sodadan nefret ediyorum ya. En en gıcık şutçulardan biri. Bak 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 şimdi. Wakabayashi Wakashimazu adamsın ya, adamdır. Wakashimazu adamdır. Oğlum son saniyede kurtardık ya. Son saniyede. Oha, Matsuyama ya de. Oğlum siz Matsuyama'ya faul mü yaptınız? Hakan niye bir şey demiyorsun ya? Of. Oha, oha, oha. Oha. Neyse kaplanı vuracağım. Agresif vuracağım birazdan kaleye girecek. Şimdi agresif şut kaleye girecek.
このコースなら止められる。さあ行け、反撃だ。
Oğlum. Ah yine vuracak ya da Hino, Hino vurdu.
これが俺のドラゴンシュートだ。
Hino vurdu oğlum ya. Hino manyak adam, manyak.
ボールは許さん。何？
Evet birdeydi. Birdeydi bir. Hayır hayır. İki, ikideydi ikideydi.
行くぞ。
Helal.
行くぞ。
Helal. Arkadaşlar bir sonraki der, canlı dersim ikide maalesef.
必ず止めてみせる。よし、やったぞ。
İşte budur.
このまま気合を込めていこうぜ。
dört iki bitti maç oğlum. Oğlum ama bana sorarsanız maçın adamı bence forvetler. İki tane aday var bana sorarsanız. Birincisi olarak hatta üç tane adam var. Aday var galiba. Birisi Misugi, birisi kalecimiz Wakashimazu, diğer adayımız ise de Tsubasa. Bana sorarsanız onlar bu maç bayağı bu iyi oynadı. Misaki dör, dördüncüsü de olsa Misaki'yi de ekleyecektim. Ama aslında ayrım yapmamızı oynamamız gerekiyor çünkü ha, aslında bu maçta bayağı bir oyuncular bayağı bir oynadı. Of uf. Adam içimizden geçer oğlum. Hadi arkadaşlar son bir maç daha patlatalım.
心配するなみんな。シュートは全てこの若島津健が止めてみせる。
Tsubasa'nın mama banana şutu kalemize girebilir.
てみろよ。
Al bakalım. Ustura tek. Ustura karşı. Lan oğlum iki dakikalığına bir durun ya. Bir durun.
ボールは許さん。
Lan! Oğlum bu Napolyon canımı çok sıkacak bu maç belli oldu. Napolyon bildiğin görünmez forvet. Napolyon'u şu an göremiyorum. Aha az önce gördüm. Gördüm az önce. Ya kal. Adam olursun gelirsin. Workman Tackle X'i X al X. Expansion'ı al. Böyle daha güçlü olursun. Son bir tane şut. Hadi. Hadi. Ve gol! bir sıfır oldu. Oğlum. bir sıfır oldu. O. Bismillah deyip al. Oha. Oha. Oğlum Tsubasa'da kayış varmış. Tsubasa'da kayış varmış. Hiç beklemezdim. Oha pasa bak oğlum. Pasa bak. Pası şekil önümden pasım şekil önümden çekil diyor bildiğin kalsa.
ボールは許さん。
よし、このリズムに乗っていこう。
Of.
僕が決めてやる。
Ve ikinci gol de geldi. Adam kesin beş komboluk bir combo yapacak. Kesin adam combo hazırlıyor. Kesin. Tahminim öyle. Birazdan beş komboyu basar. Oha. Top çalandan top çalınır. Bu bir bu bu oyunun deyimidir. Top çalandan top çalınır. Bu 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 Tsubasa oyunun bu bu deyim bu Tsubasa oyunun deyimidir. Lan Garlan yetişemiyorsun ona. Oğlum bu bir tuzakmış. Wakashimazu'ya şimdi beş komboluk gelecek. Eminim. Allah şükür Garlan. Allah şükür, Allah şükür. Oğlum üçüncü maça anca anca yetiştirdik. Hadi bağıran kartal hadi. Vahşi kartal. Stadyum parçala. Oha. Lan. Lan. Lan Ishizaki ya. Çok son saniye, son saniyede. Son saniye. Tek bir şansım daha var. Takashi'yi koyacağım. Kaz kardeşim kusura bakma. Takashi'yi oyuna sokacağım. Ya biriniz hemencek topu dışarı atsın da. Ya bir topu bir dışarı atın. Ha? Adam akıllı atılacak. İşte dört combo. Hadi hadi hadi. Lan lütfen dört komboyu ver bak. Kakashi. Ya dört combo istiyorum. Hadi gol olsun. Gol olursa gol! Muhteşem bir gol! Takashi! Yani inanılmaz bir gol. Oğlum ne bağırdım yemin ediyorum, muhteşem bir bağırıştı ya.
Muhteşem bir bağırış. Takashi oğlum, adam akıllı güzel bir şut çektim ya.
このまま 気 合を込めていこ うぜ。
Evet arkadaşlar, normalde video uzun olacaktı ama maalesef dersim olduğu için videoyu pek fazla çekemedim arkadaşlar. Ama yalnız video bitmeden önce size bir şey göstereceğim.
俺たちの負けはないぜ。なぜならこの俺がどんなことがあっても相手に得点さ せないからだ。
Evet arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlarımıza bir şey göstereceğim. Bu Wakashimazu ile ilgili. Arkadaşlar, bu Wakashimazu gördüğünüz gibi o kadar da güçlü değil. Neden mi? Çünkü takım skill'leri değil. Eklediğim support kartlardan duruyor. İşte arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlarımız için şunu, şunu tanıtmak istedim. İki tane kartımız var. Play Against Team başlangıç kartlarından biri ve Aim for Victory. Memory memory top memory toplarıyla alınıyor arkadaşlar.
打倒大空翼。
Yani ben size bir şey göstereceğim. Burası değil de.
年こそは打倒南葛中、打倒大空翼。
Şimdi arkadaşlar, bu memory transfer denen şeyden bu, bu şeyleri alabilirsiniz.
なぜ
Biriken toplardan bu şeyleri alabilirsiniz.
があっても 相手に得点させないからだ。
Göstereceğim şimdi size. O burada yeni şeyler gelmiş. Oha oğlum. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum ben böyle bir şey görmedim. Çok güzel. Oha, çok güzel şeyler gelmiş. Neyse işte. İşte arkadaşlar, bu memory şeyleri sayesinde bu memory şeyleri sayesinde arkadaşlar bunları alabiliyorsunuz. Gösterdiğim şeyleri alabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar sadece bunlardan bir tane alabiliyorsunuz. Sadece bir tane alabildiğiniz için birazcık birazcık şanssız çalınabilirsiniz. Çünkü onları evrimleştirmek isterseniz falan evrimleştiremezsiniz. İşte arkadaşlar, birbirlerinden güzel güzel mi güzel şeyler var. Arkadaşlar görüyor musunuz işte? Bu memory, memory topları sayesinde Memory topla sayesinde arkadaşlar çeşitli çeşitli şeyleri alabilirsiniz. Bak mesela bunu satın aldık. Etkinlik yeteneklerinden dolayı. İşte çeşitli çeşitli güzel güzel şeyler var. Yani bunları alabilirsiniz. Memor, Memo'da biriken ekstra toplardan bunları alabilirsiniz. Size söyleyeceğim, isteyeceğim şey bu kadar arkadaşlar. Ve videomuzu da burada da bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
当たるまでは一点も許さん。
Ve kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.